Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere anahtar görevini göstereceğim. Biliyorsunuz ki elli levelde olması lazımdı yanlış hatırlamıyorsam. Eskiden anahtar görevi yapardık. Güzel de X veriyordu. Hala devam ediyor bu görev. Burada e, yedi anahtar görevimiz var. otuz sekiz milyon X veriyor. Rep kasarken, level kasarken, seksen üçe kasarken bu X'ler e, nimet değerinde arkadaşlar. E, kabul ediyoruz görevimizi. İlk anahtarımız için Essant'a gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Burada N P C'ye sağ tıklıyoruz. Kabul et diyoruz. Birinci seçeneğe tıklıyoruz arkadaşlar. İlk anahtarımızı alıyoruz buradan. Sonra town atıyoruz. Dodo Kamp'a ışınlanıyoruz abi. Buradan dümdüz ilerliyoruz. Biraz şöyle yapayım. Hı. Dümdüz ilerliyoruz. Buraları hızlandırayım arkadaşlar. N P C'leri tek tek göstereyim size nerede olduklarını. Evet arkadaşlar, geldik ikinci anahtarcımıza. Kabul ediyoruz. Birinci seçeneğe tıklıyoruz. İkinci anahtarımızı da aldık. Daha sonrasında Laiba'ya geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü anahtarımıza da geldik. İkinci seçeneğe tıkladık, aldık. Town atıyoruz abi. Aska'ya ışınlanıyoruz. Laiba diyoruz arkadaşlar. Apos tepesine doğru dümdüz yukarı çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, bir diğer anahtarımıza da geldik. Buradaki soruya da Xgenon diyoruz. Evet, aldık bu anahtarımızı da.
Tekrar Laiba'ya gidiyoruz arkadaşlar. Town'da bir tane anahtarcımız vardı biliyorsunuz. Bu soruya da no diyoruz arkadaşlar. Evet, sıra Kalluga'da arkadaşlar. Kalluga'ya ışınlanacağız. Evet, bir diğer anahtarımıza daha geldik arkadaşlar. Sorumuzun cevabı Logos. Logos'u işaretleyip anahtarımızı alıyoruz. Sonra tekrar tonumuzu atıyoruz. Laiba'ya gidiyoruz arkadaşlar. Buradan Lunar'a ışınlanıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik. Bu sorunun cevabı da ikinci Iskante Mountain olan. Evet, cevapladık bunu. Town'umuzu atıyoruz. yedi anahtarımızı da tamamladık. Human tarafında. Şimdi götürüyoruz abi Folkvine'a. Buradan görevimizi teslim ediyoruz arkadaşlar. otuz sekiz milyon X P'mizi alıyoruz ve bitirmiş sayıyoruz. Ee, videoyu beğendiyseniz likelamayı, bir de kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bay bay.